Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve lazimun gayrul muadde ve hutim lüzumu ef'ali secaya kenehim. Ve lazimun yani bu gayru mübteda, bu lazimin haberi mukaddem. Gayrul muadde müteaddi olmayan bir fiil. Yani müteaddi dışında kalanlar bunlar lazimun. Bunlar lazimi fiildirler. Evet. Peki bu lazimi fiiller nelerdir? Hangi bablarda, hangi özelliklerde olan fiillere lazimi fiil diyoruz? Şimdi artık bize onlardan bahsedecek. Ve hutime yani vücib anlamda vaciptir. Lüzumu lazimi olması ef'ali secaya. Bu secaya cemu seciyet yani karakter, tabiat ifade eden fiiller lazimi olması vaciptir. Ne kadar bir fiil varsa eğer karaktere delalet ediyorsa ve tabiata delalet ediyorsa o fiil lazimi bir fiildir. Mesela nehime fiilinde olduğu gibi nehime bu obur oldu, böyle doyumsuz oldu. Artık o kadar ki çok yemek yiyor, doymak bilmiyor. Bu onun karakteri haline dönüşmüş. İşte bakın bu fiil lazimi bir fiile örnektir. Çünkü seciyete delalet ediyor. Kezef alelle vel mudahik ansese ve mektada nazafeten ev denese diyecek. Keza yine aynı şekilde vaciptir lazimi fiil olması. İf'alelle veznine gelenler. Ne kadar bir fiil varsa eğer if'alelle veznine gelmişse o fiil lazimi bir fiildir. Ondan sonra vel mudahi ik'ansese vel mudahin vel müşabihu ik'ansese. İk'anseseye benzeyen, tabi vezin yönünden ik'ansese benzeyen ne kadar bir fiil varsa o fiil de lazimidir. Evet, lazimi fiiller başka hangileridir? Bir de ve ma o fiiller ki ikteda nazafeten, temizliği gerektiren, temizlik ifade eden bütün fiiller de lazimidir. O diyecek ev denesen veyahut da kirliliği ifade eden ne kadar bir fiil varsa o fiil lazimi bir fiildir. Ev aradan ev tava'al muadde li vahidin kemeddehu femtedde. Ev aradan ve de arad ifade eden ne kadar bir fiil varsa lazimidir. Arad beden hareketini olmayan fiillerdir.
Ev tava'al muadde veyahut da el muadde li vahidin. Li vahidin li mef'ulin vahidin. Bir mef'ule müteaddi olan fiil. Bir mef'ule müteaddi olan fiilin mutavaası mutavaa dönüştürdüğü zaman o da lazimi fiil olmuş oluyor. Bir mef'ule özellikle söyledi. Çünkü iki mef'ule müteaddi olan fiiller de var. İki mef'ule müteaddi olan fiiller mutavası yapıldığında bir mef'ul düşür, bir mef'ul geriye kalıyor, lazimi olmuyor. O bir mef'ule müteaddi olan fiil oluyor. O yüzden bir mef'ule müteaddi olan bir fiil, onun mutavası lazimidir. Mesela meddehu femtedde. Medde fiil ohu mef'ul bir mef'ul almış. Femtedde onun mutavası bakın lazimi fiil olmuş oluyor. Beytlerimizi okuduk. Şimdi şerhimize geçelim inşallah. Ve fi'lun lazimun, lazimi fiildir. Gayrul fi'lil muadde. Müteaddi fiil dışında kalanlar onlar lazimi fiildir. Peki nedir bu lazimi fiiller? Ve huvellezî, öyle bir fiildir ki bu lazimi fiil öyle bir fiildir ki la yettasilu bihi, kendisine bitişmiyor. Damirun, o ha damiri var ya, o ha damiri ona bitişmiyor. O gayru mastarinin, gayru raci'in ila mastarın. Masdara dönmeyen damir ona bitişmiyor. O masdara dönmeyen o ha damiri kendisine bitişmiyor. Çünkü masdara dönmeyen o ha damiri bitişirse o müteaddidir. Ama masdara dönen, masdara raci olan o ha damiri o hem müteaddi fiile bitişiyor hem lazimi fiile bitişiyor yani. O ondan bahsetmiş. Biz masdara dönmeyen damir kendisine bitişmeyen ona lazım diyoruz yani ya. Bunu zaten önceki dersimizde anlatmıştık. Ve yukalu deniliyor lehu bu lazimi fiile eydan aynı şekilde nasıl ona lazimi deniliyorsa ona aynı şekilde şu isimler de veriliyor. Kasirun deniliyor. Yani faalle sınırlandığı için ona kasır deniliyor. Ve gayru müteaddin deniliyor. Çünkü mef'ul biye geçiş yapmadığı için buna geçişsiz fiille deniliyor. Ve müteaddin bi harfi cerrin deniliyor. Harfi cerle müteaddi olan da deniliyor. Yani bu lazimi fiiller bu isimlerle de anılıyor. Lazimi fiil hangi fiildir? Bunun tarifini yaptıktan sonra şimdi ise ne tür fiiller lazimi fiil kısmına giriyor? Bize onlardan bahsedecek. Diyor ve hutime, yani vacip kılınmış lüzumu ef'ali secaya. Seciyet yani karakter, tabiatı ifade eden fiillerin tamamı lazimi fiillerdir. Bu secaya cem'u seciyetin, seciyet kelimesinin çoğuludur.
Seciyet de şu mana geliyor. Ve hiye tabiatu. Tabiat, karakter anlamına geliyor. Buna örnek verecek olsak ke nehime mesela, nehime obur oldu, doyumsuz oldu. Yani ne kadar yiyor doymuyor. Bu artık onun karakteri haline dönüşmüş. İşte bu da lazimi fiildir. İzâ kesura, nehime kimdir? İzâ kesura çok olursa eklu yemesi o kadar çoktu, o kadar çok yiyor, doymuyor bir türlü. Bu onun karakteri haline dönüşmüş yani. Ve zarufa, zarafetli olmaz oldu ve karuma ve şerufa. Bunlar hepsi de karakter, tabiat ifade ettikleri için hepsi de lazimi fiillerdir. Lazimi fiiller başka hangi fiillerdir? Ve keza hatmun yine vaciptir. Lüzumu ma o fiil ki kâne ala vezni if'alelle. İf'alelle vezninde olan bütün fiiller lazimidir. İf'alelle birinci lam sakin, ikincisi birincisi şeddesiz, ikisi şeddelidir. Bi tahfifil lamil ula birinci lam şeddesiz, hafif ve teşdidi thaniyeti ikinci lam şeddelidir. Ke ikşa'arra mesela if'alelle vezni örnek ikşa'arra, itma'anne gibi. Ve keza if'allele. İf'allele vezninde olan bütün fiiller de nedirler? Onlar da hepsi lazimidir. Bu if'allele ki el mudahi yani el müşabihi bu if'allele vezni benziyor. İk'ansese. İk'ansese vezne ik'anse benziyor. Tabi vezin yönünden ona benziyor yani. İk'anse vezninde olan bütün fiiller hepsi lazimidirler. Ve o da ihranceme. İk'anse vezin olarak benzeyen o da ihranceme fiilidir. Ve keza yine aynı şekilde lazimi fiildir. Ma o fiil ki ulhika ilhak olunmuş, eklenmiş bi if'alelle. İf'alelle o bir de if'allele vezninde bunlara mülhak olanlar. Bunlar hepsi de lazimi fiillerdir. Mesela ki ikvehedde, ondan sonra ihram be'e yani gibi fiiller bunlar da lazimi fiillerdir. Evet, ikvehedde titredi anlamında, ihram be'e tüyleri kabardı anlamına geliyor. Ve keza yine aynı şekilde aslında yok bu tüyleri kabardı, bu ik'an sesenin manasıdır. Evet. Bu ihram be'e evet. Şey mana savaşa hazırlandı anlamında. Savaşa hazırlandı.
Ondan sonra ve keze hatmun, yine vaciptir lüzumu, lazimi olması ma o fiil ki ihda yani efade, ifade eden bir fiil. Neyi ifade eden? Nezafeten, nezafet idafe eden, temizlik ifade eden fiiller, onlar da lazimi fiillerdir aynı şekilde. Mesela ketahura ve nazufe, bunlar hepsi temizlik ifade eden fiillerdir. Bunlar lazimi fiillerdir. Ev denesen veyahut da denes, kirlilik ifade eden fiiller hepsi lazimi fiillerdir. Mesela ne gibi denise, vesiha, necise gibi bu fiiller hepsi lazimi fiillerdir. Çünkü kirlilik ifade ediyor. Bu denesen mastardır, bu denise fiildir, fiil madi. Ev iktada ve de o fiil ki istiyor, ifade ediyor. Aradan, arad ifade eden. Arad mesela diyelim ki maleyse hareket cismin. Cismi hareket olmayan şeyler onlar arad diyoruz. Mesela ey ma'nen bir anlam ifade ediyor. Gayre lazimin. O mana lazım bir fiil manası değildir. O mana gayre lazım gerekli değildir. Yani lazım bil faal, yani faale gerekli değil yani. Mesela kemerida hastalandı ve beri'e feriha, bunlar faalda kalıyor. Evet, faale lazım olan bir mana dışında, işte o mana dışında başka bir anlam ki hastalandı yani. Arızi olarak peyda geliyor anlamda. Evet. Ev tava'a veyahut da mutavaat ifade eden. Tabi tava'a fa'iluhu, yani tava'an kabile. Kabile fa'iluhu, faal kabul ediyor. Neyi? Mutavaatın manası yapıyor. Faal kabul ediyor. Failel fi'lil müteaddi li vahidin. Bir fiile müteaddi olan fiilin bir fiilin failinin eserini kabul ediyor. O failin eserini kabul ediyor. Mesela meddehu femtedde. Bu imtedde bu faili huvedir. Bu faal kabul ediyor. Tamam, neyi? Bir fiile, yani bir mef'ule müteaddi olan o fiilin eserini kabul etmiş yani. O failin eserini kabul etmiş. Yani meddehu onu uzattı. O demir ve o ipi uzattı. Femtedde o da uzadı. Oradaki o eseri kabul etmiş. Yani uzama eserini kabul etmiş. Ve dahrajtu fetedahracı da aynı şekilde onu yuvarlattım. O da yuvarlamayı kabul etti. Bazı mutavatın manası bir vel mutavaat mutavaat kabulül mef'uli, mef'ulün kabul etmesi. Meddehu o mef'ul kabul ediyor. Fi'lel faili, faalin fiilini, yani esere fi'lil faili, faalin yaptığı o fiilin eserini kabul ediyor. Faal burada uzatma fiilini yapıyor. Onun eseri o da uzamış oluyor. O uzamış olması o eserdir. O eseri kabul ediyor yani ya.
Ama fein tava'al muadda li ithneyni, eğer iki mef'ule müteaddi olan bir fiil mutavaası yapılırsa kâne müteaddiyen li vahidin, bir mef'ule müteaddi fiil olmuş olur. Nahu kesevtu zeyden cübbeten, bu zeyden birinci mef'ul, cübbeten ikinci mef'uldür. Fektesehu mutavaat yaptığında mef'ul sayısı bakın bire inmiş oluyor. Bu ama bu lazım fiil denilmiyor buna yani ya. Evet. Geldik ve addi fiilen lazım. Bu dersimiz de buraya kadar olsun. Cenab-ı Allah muvaffakiyetler versin. Hepimizi razı olduğu, ihlaslı, muhakkik, mudakkik, muttaki, salih, alim kullarından eylesin. Öyle nesiller, öyle talebeler nasip eylesin. Her türlü kaza, bela, musibetlerden, kem gözlerden, nazardan, fitne ve fesattan, fısk-ı fücurdan, günahlardan, insi ve cinni şeytanların şerrinden, fitnesi ve belasından hepimizi muhafaza eylesin. Hepimize hakkı hak gösterip hakka uymayı, batılı batıl gösterip batıldan uzaklaşmayı nasip eylesin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.